Devam ediyor.
Sevgili izleyenlerim, e, burada altı bardak süt var. Sütü kaynattım ve e, altındaki ısıyı kapattım. Kapattıktan sonra elli kadar, elli gram kadar e, çikolata vardı, onu ilave ettim. E, bir buçuk bardağa yakın e, toz şeker ilave ettim. Onu da karıştırıyorum, eritiyorum. Çünkü iki kaşık kakaoyu da ilave ettikten sonra burada e, bakın biraz rengini sararttım. Tam esmerleştirmiyorsunuz bunu sevgili izleyenlerim. Biraz sararttıktan sonra, çünkü bu kavrularak e, tadını bırakması gerekiyor. Tadını aldıktan sonra da zaten buradaki iki karışım birleştireceğiz. Birleştirdikten sonra da gene kısık ateşte birkaç dakika pişirerek karıştıracağız. Hemen ocaktan almıyoruz. Fokurduları aldıktan sonra devam ediyoruz karıştırmaya ve ondan sonra yayvan bir camın içerisine bırakacağız. Soğuduktan sonra dilim olarak vereceksiniz. İsterseniz sıcak olarak da kullanabilirsiniz. Daha hoştur, daha lezzetli olabilir. Hocam siz şimdi birkaç on dakika gibi bir zamanınız var.
Evet.
Siz e, toparlarsanız e, ondan sonra ha, şey soralım. E, kaç kere olur bir insan, kaç kere e, kaç e, tüp bebek yapabilir?
Tüp bebek yaptırabilir. Hı hı. E, şimdi onun için bir kısıtlama yok. Yani şu kadar sayıda yapılır, ondan sonrası e, yasak diye bir uygulama yok. Bu tamamen e, çiftlere bağlı. E, yumurta ve sperm bulduğunuz sürece hasta tedaviye girebilir. Ama önerilen e, tedavi aralıklarında en azından iki ya da üç ay geçmesi ve yılda ortalama dört uygulama önerilir.
E, pekala şimdi hocam e, yirmi beş yaşındaki bir kadın, işte hatta erkek bir çift yirmi beş yaşındaki e, birinci uygulamayla beşinci uygulama yine aynı derecede olur mu bunlar?
E, evet. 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 Şimdi istatistikler, evet.
Yani şey olarak diyorum, başarı şansı olarak veyahut da onların başarı şansı.
Başarı şansı. Evet. Yani evet. Yani tüp bebek sayısı arttıkça başarı şansı artıyor mu? Değil mi?
E tabii öyle diyor, evet.
Evet. Ee, şimdi istatistikler öyle demiyor ne yazık ki. İstatistiklere göre ilk üç denemede gebelik elde etme oranı yüzde seksen. Ama ilk üç denemeden sonra bu oran ne yazık ki düşmeye başlıyor. İlk üç deneme bizim için çok önemli. O dönemde gebelik oranları yüksek. Ondan sonra ne yazık ki oranlar biraz azalmaya başlıyor.
He, ondan sonra yavaş yavaş düşmeye başlıyor diyorsunuz.
Üç denemeden sonra oranlar azalmaya başlıyor. Evet. Ee, bunun için de diyoruz ki tabii ki yılda üç ya da dört uygulama ama e, lütfen bir problem tespit edilmiş ise ya da bir, bir buçuk yıl e, korunmasız ilişkiye rağmen ve hiçbir sebep yokken bile çocuk olmamış ise lütfen beklemeyin.
Zamanında müracaat edin diyoruz. Bu ille de tüp bebek e, demek değildir ama daha önceki aşamalardaki ön tedaviler de olabilir ya da gerçekten tüp bebek tedavisine ihtiyacınız vardır. Lütfen gecikmeyin diyoruz. Özellikle hanımlar için bunu söylüyorum. Çünkü yaşla beraber ne yazık ki hanımların yumurtalarında bir azalma, kalitesinde bozulma, döllenme ve gebe kalma oranlarında da düşme başlıyor. Yani kadınlarımızın çok geç kalmamasını, bu işi otuz sekiz yaş ve sonrasında genellikle bırakmamalarını, daha erken dönemlerde müracaat etmelerini istiyoruz.
Daha erken yaşta, genç yaşta daha başarılı.
Çünkü hakikaten tüp bebek de genç yaş grubunda daha başarılı. Bunun sebebi de az önce söylediğim gibi yumurta kalitesinde olan azalma, bozulma, özürlü bebek ihtimalindeki artış gibi sebepler söylenebiliyor.
Evet.
Gecikmeyelim, çok e, ertelemeyelim, nasıl olsa olur demeyelim. İmkanlar dahilinde bu tedavilere ulaşmaya çalışalım diyorum.
Evet, yani erken yaşta daha başarılı, vücut daha dirençli, daha aktif, daha...
Evet, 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 evet. Yumurta kalitesi daha iyi, rahimin e, gebe kalma e, potansiyeli daha yüksek diyebilirim.
Evet.
Çok vakit geçirmeyelim diyorum, tavsiyemiz budur. Ve e, bir deneme yaptı, olmadı, lütfen moraller bozulmasın. E, inat eden kazanıyor, onu söyleyebilirim.
İnat kazanıyor değil mi?
İnat eden kazanıyor.
<laughs> Hayırlısı olur inşallah.
Evet. Moral bozmayacak, vazgeçmeyecek, pes etmeyecek.
Hayırlısı olur. Şimdi efendim şöyle bırakalım. Bu tatlımızı da e, tabii ki tenceremize falan yapışmaması lazım. Kıvamda olması açısından. Hemen şöyle üzerini ispatulayla düzelteceğim, yayacağım. E, ve ondan sonra da e, afiyetle bunu halledeceğiz. İsterseniz bunun üzerine e, biraz Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Evet, biraz Hindistan cevizi kullanabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Şöyle bir spatula ile şunu toparlıyorum ve ondan sonra da efendim bunu soğumaya bırakıyorsunuz. Üzerine dondurma, dondurma kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Soğuttuktan sonra tabii ki hepsi yakışır. Sıcakken Hindistan cevizi, soğukken dondurma. Sıcakken de dondurmayı bırakıp üzerine dondurmayı eritip efendime söyleyeyim böyle şelale gibi e, mis gibi o lezzeti akıştırdığınız zaman, akışını tattığınız zaman daha farklı olur. Değil mi? E, yine sulanmaya başladı. Yine sulanmaya başladı. Şey, cumartesi günü, şey, cuma günü değil mi? Cuma günü. Hocam dedi ki, ya dedi, ben dedi artık anlatamıyorum dedim. Konumuz doktor.
Evet.
<laughs> Dedi ben anlatamıyorum dedi. Ağzım sulandı dedi. Sen de <laughs>
<laughs> Ama öyle gerçekten çok güzel. Bir de ustam ben size bir şey so- soru soracağım.
Tabii efendim.
Müsaade ederseniz.
Tabii.
İyi aşçılar neden hep erkek? <laughs>
Şimdi daha çok çalıştığı için bir insan ne kadar mutfakta pişerse o kadar iyi usta olur.
Evet. Evet.
Şimdi bakıyorsunuz çok hamarat kadınlar da var, hanımlar da var.
Evet.
Ama mutfakta çok çalışıyorlar ve daha ötekilerinden daha öndeler.
Hı hı.
Yani e, bir de bizde şu vardı e, geçmişte. İşte kadın çalıştırmama meselesinden kaynaklanıyordu.
Doğru, doğru. Evet.
Ama şimdi e, iyi hanım aşçılarımız da var, şeflerimiz, arkadaşlarımız da çıkmaya başladılar.
Hı. Evet.
E, yeni yeni. E, bu her şey zaten e, bu mesleğin, yani bu mesleğin içerisinden eğer ki çocukluktan bulaşık yıkayarak gelmemişsen bir yere varamazsın.
Hı hı. Evet, evet. Doğru, çok önemli.
Temel, ana temel orasıdır.
Tabii, tabii. Hı.
Yani ana temel mutfak, mutfak, mutfak.
Tabii. Tabii.
Mutfakçı mutfakta haşır neşir olacak yani.
Her, her şey. Hı. Mutfağın her şeyini bileceksiniz sonuçta.
Yani elinizi, e, kafanız başka yerde, elinizi attığınız şeyi kendiniz alacaksınız yani.
Değil mi? Evet. Evet.
Mutfak böyle bir şey yok.
Doğru.
İşte ona zaman ayırayım, onu gideyim burayım falan filan yok. Mutfakta komple bir mutfakçı olmanız gerekiyor.
Gözü kapalı bileceksiniz her şeyi.
Ona göre yetişmeniz lazım, ona yetmeniz. Sen yok canım, seninle ne ilgisi alakası var, seninle ne olur ki? Sen daha dünya kadar, dünya kadar e, yeme içmen lazım. Efendim kurabiyelerimiz hazır. Konuklarımıza tattıracağız. Şimdi burada şöyle bir e, hocam e, siz toparlarsanız birkaç dakika sonra kapatacağım. Ve ondan sonra da ben de burada birkaç dakika son bilgileri verip ondan sonra yemeklere başlayacağız inşallah.
Evet. Evet. Evet, e, tabii çocuk sahibi olmak herkesin hakkı. İsteyen herkes için inşallah. Her e, çabalar boşa gitmesin diyoruz.
İnşallah.
E, de, çok korkutan bir tedavi değil. Lütfen gözlerinde büyütmesinler. Biz burada çok belki detaylı konuştuk, anlattık, şunu yaptık, bunu yaptık şeklinde ama bu tedaviye başlayınca akıp gidiyor açıkçası. Başta olan korkular var. Korkular e, gidermeye çalışıyoruz hep beraber. E, biz hep hastamızın yanında olmaya çalışıyoruz. Gecikmesinler, korkmasınlar. Artı bu çocuk sahibi olmak için bu tür e, yapılan tedaviler hiçbir zaman ayıp değildir. Bu bir eksiklik değildir. Yani çocuk sahibi olmayan insanlar bir eksiklik hissediyorlar. Böyle bir şey düşünmesinler.
Hiç alakası yok ya.
Elbette, elbette. Ve hiç çekinmeden bu tedavilere başvursunlar diyorum. Çocuk sahibi olmak isteyen ve problem yaşayan herkes için.
Evet, e, hocamın da dediği gibi utanmaya, sıkılmaya gerek yok. Nihayetinde e, dünyanın e, tadı çocuksuz çıkmaz hiçbir zaman için.
Evet, evet,
Sadece e, işte hayat böyle gelmiş böyle gider diye olmaz. Çocuksuz hayat olmaz. Ağaçsız, dik, dalsız, budaksız, çöpsüz hayat hiçbir zaman için olmaz.
evet, evet.
Bunların olması gerekiyor. Bunların olması gerekiyor. Evet e, hocam, operatör doktor efendim Aysun Laçin hanımefendi, kadın doğum uzmanı. Çok teşekkür ediyorum. Bugün işte tüp bebekle ilgili konuştuk. İnşallah ilerleyen günlerde yine gelir.
O zaman da farklı şeyler yine de veyahut da bebekle, yine tüp bebekle konuşuruz.
İnşallah.
Çünkü çok talepler vardır bu konularda. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Ben teşekkür ederim ustam. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık sizin de.
Teşekkür ediyorum. Efendim biz de hazırladık yemekleri. Şimdi yemekleri sabırsızlıkla bekliyoruz. Yiyeceğiz burada. <laughs> Efendime söyleyeyim. Onun için programımızın sonuna doğru gelmeye başladık. Efendim burada çok güzel bir kurabiye hazırladım. Bakın kıtır kıtır bir kurabiye. Tabii ki Nescafe'li bir kurabiye bunun içerisinde. Bulunan malzemelerden bahsedeyim. Efendim e, yarım paket margarin, bir o kadar tereyağı, iki kaşık yoğurt, iki e, adet yumurta, üç kaşık kadar Nescafe, bir buçuk su bardağına yakın pudra şekeri, bir adet kabartma tozu, ayrıyeten de iki bardak kırma fındık. Eğer ki kırma fındık yoksa kendiniz kıracaksanız bunları tabii ki e, çalışma tezgahının üzerine bırakıp merdaneyle, oklavayla üzerine bastırarak veyahut da çalışma tahtasıyla, o doğrama tahtası dediğimiz onunla bastırarak iri iri kırabilirsiniz. Ama rondo şeklinde, rondodan geçirip un şeklinde olursa olmaz. Un, e, hamuru hazırladıktan sonra, aldığı kadar unla hamur hazırladıktan sonra yarım saat, yarım saat kadar bekletiyorsunuz. Hamur iyice homojen bir kıvama geldikten sonra onun içerisine fındıkları ekliyorsunuz. Fındıklarla beraber her tarafı aynı şekilde yediriyorsunuz ve daha sonra ceviz iriliğinde parçalar aldıktan sonra her iki, iki elinizin arasında yasırlatıyorsunuz. Aralıklı olarak yağlamış olduğunuz tepsiye diziyorsunuz. Efendim e, daha sonra da yüz seksen derece fırında pişiriyorsunuz. Efendim yine geldik bir programımızın sonuna. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.